Dertlerin anası Ya Zeynep. Yaş akmıyor gözlerimden, güçsüz olduğunu göstermek istemiyordu. Saklıyor yüreğindeki acıyı, gözlerine kısarak Hüseyin'e gülümsüyordu. Ama aslında öfkeliydi, zor tutuyordu kendini. Lakin biliyordu, biliyordu güzel kardeşinin öleceğini. Çünkü kulaklarında çınlıyordu dedesinin sözleri. Keşke, keşke babam burada olsaydı diyordu. Zülfükarını çıkarsaydı, korusaydı ya oğlunu. Herkes korkardı onun heybetinden. Kafirin tohumu çekinirdi Hazreti Ali'den. Biliyordu Hazreti Zeynep, hiçbir şey eskisi gibi güzel olmayacaktı. Güller, çiçekler eskisi gibi güzel kokmayacaktı. Kimse onu kardeşi gibi sevmeyecek, Zeynep'im demeyecek, sahiplenmeyecekti. Hazreti Zeynep bir söz vermişti kendisine. Yezid'in zulmü gizli kalmayacaktı. Herkes gıpta edecekti Hüseyin'in cesaretine. Şehidimin sevgisi bütün gönüllere ulaşacaktı. İlk Zeynep açtı İmam Hüseyin'in mektebini. Bizim dirimiz Hakk'a kul, ölümüz şehittir dedi. Nerede zalimin zulmü varsa nefesimiz isyan. Her bir neferimiz ise imamede mürittir dedi. Her bir neferimiz ise imamete mürittir dedi.